Bugün televizyonlara atsınlar, her gün sabahleyin atsınlar, program yapanları veya gazeteleri okuyanları takip etsinler. Göreceksiniz ki orada bu parlamentoya çok ağır hakaretler vardır. 50 milletvekiliyiz, 50'mize birden hakaret eden programcılar çıkıyor. Bu kadarı da yanlış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne her gün sabahleyin sahte devlet diyenler çıkıyor. Olamaz. Türkiye'nin Kıbrıs'taki varlığını işgal olarak niteleyen maalesef bazı yayıncılar var, bazı programcılar var. Sabahleyin alın bakın. Dolayısıyla Yüksek Yayın Kurulu ne yapıyor ben merak ediyorum. Dolayısıyla bunların hepsinde sansür, her şeyin bir adabı vardır, bir etiği vardır, bir ahlak kuralı vardır. Varlık sebebimizi ortadan kaldıracak konuşma biçimleri doğru değildir. Demokrasi içerisinde herkes her istediğini söyler diye bir anlayış tarzı doğru değildir. Disipline edilecek. Her şey disipline edilecek. Disiplin olmadığı yerde maalesef öyle.